İnsanın kendine çektirdiği acının hikayesi.
Anyways, was the evening. Okay, so I didn't want to be tacky and steal the spotlight from Annika, so that's legit honest work. Like what Annika does. But Roger doesn't.
O da Benim videomda
Böyle bakıyorum. Onu belli kullan, onu belli kullan. Bu perişan yerde beni bu halde.
benim karım çıldırdı, delirdi arkadaş.
Patron çıldırdı arkadaşlar. Bu hafta ikinci video. Patron çıldırdı.
Bugün nereden esti vlog çekmek?
Planlamıştım.
Bu akşam benim videomu edit. Bundan sonra arkadaşlar Sena ile çalışıyorum. Son yaptığı edit çok iyiydi. Çok beğendim. Ee, bana bir teklif sundum.
Kıskanıyor.
Dedim.
Kıskanıyor benim yaptığım videoları.
Video başı, video başı.
E, oraları söyleme şimdi.
Bir dakika, bir dakika söyleyeceğim.
Hayır.
Video başı da on T L artı video başı on T L artı bir tost ısmarlarım dedim.
Hayır ya. Benim... Ha, evet. Mama. <laughs>
Bir de kedi maması belki. O da kabul etti.
Bugün bir agresiflik var üstümde gerçekten. Ben insan sevmiyorum. İnsan.
Hangi gün yok ki?
Tutsana azıcık kolum ağrıdı. <laughs>
Karıcığım.
Ee, bana dedin ki el turesini alsana dedin. Bu daha çok sinirlerimi bozdu.
Sinir sistemini, Elturesin biliyorsunuz ki sinir sistemine iyi gelen bir aminosit.
Bak.
Yani bu sinirleri gevşesin. Biraz böyle mayhoş olsun, anladın mı?
Bak Emre yarışa hazırlanıyor. Ben ondan daha çok sinirliyim Emre. Daha...
Bende hiçbir şey yok. Ben bütün, benim, ben şöyle söyleyeyim, ben hayata pozitif bakan bir insanım.
Bende bir şey yok. <laughs> Ama bak üç gün antrenman yapamadım. Pazarı da say dört gündür ben antrenman yapmıyorum. Benim serotonin yerlerde yani. <laughs> Uzun zamandır şey omuz antrenmanı yapmıyorum. Hep ufak ufak yapıp antrenmanlara dönmeye çalışıyordum. Ee, omuzu hep atladım. Daha çok sırt ve kalça yaptım. Hatta haftada iki gün kalça falan yaptım. Omuza pek yer vermedim. Şimdi mahvolacağız yaptığımızda. Çekiş günlerimi o kadar ağırlıklarımı arttırdım ki yani beklemediğim bir performansta ama itiş günlerinde aşırı zorlanıyorum. O yüzden de birazcık kaytarıyorum ama onda da güçleneceğime inanıyorum. Gördüğünüz gibi bu bir rutin. <laughs> Her gün, yani geldiğimiz her gün genelde aynı şeyler yapıyoruz. Ya evde kahve içiyoruz ya oturuyoruz çekirdekten de içiyoruz kahvemizi. Sonra antrenman. Antrenmandan önce bir ben genelde pump içiyorum. Pre-workout pek içmiyorum. Ee, onun dışında antrenmanımızı yapıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Eve gidiyoruz. Rutin şeyler. Yani diyorum sıkıcı olur mu acaba? Ama sonra görmek de istiyorsunuz yaptıklarımızı. O yüzden ben de olabildiğince görmediğiniz detaylarıyla göstermek istiyorum. Bugün omuz antrenmanı yapacağım. Direkt üstümü giydim. Bugün de şöyle bir kombini yaptım.
Ee, çantamdan birkaç bir şey göstermek istiyorum. Hani yanımda ne getiriyorum? Genelde ekipmanlarım dolabımda. Farklı bir yere genelde gitmiyoruz ama gittiğimde yanımda ekipmanlarım olmuyor. Şöyle bir çanta var. Burada biraz kişisel malzemeler falan var. Gerekli olabilecek. De burada da burada makyaj malzemeleri var. Yani bir yedeği olan ama yanımda da taşıyabileceğim şeyler ve içinden dalin çıktı. İşte ne bileyim rujdur, bir allıktır, bir şeydir falan. Kapatıcı, toka, kaş jeli falan filan. Ufak bir şey, beauty blender. Böyle şimdi açamıyorum bunu tek elle. Kapatalım. Kapan. Burada bir böyle bir tarak var. Bu tarağı bu şey gratisten almıştım buna. Odakla. Böyle çıkan yan bebek saçlarımı falan bununla tarıyorum antrenmana girmeden önce. Eğer sıkı bir işte kuyruk falan topuz yaptıysam. Bu şekilde fileyle ayrılıyor. Genelde işte yedek e, kıyafet oluyor yanımda. Bugün bu var. Genelde tight da taşıyorum ama çıkartmışım demek ki. Şu an tabii giydim ama bir yedek olarak da şunlar var. Genelde e, spor atletlerinin içine bunları kendim ilaveten takıyorum. Taparın. Bunu hep yanımda taşıyorum. İşte şurada havlu var. Siyah bir havlu. Burada çok bir şey kalmamış. Şuraya bakalım. Burada yani bunu yeni denedim ve gerçekten bebeksi çiçeksi bir koku. Gerçekten sıfır ter kokusu. Harika ya. Gerçekten bunu sürdüğümde kendim temiz hissediyorum yani. Şurada ıslak mendil falan bu kısım. Bu kısımda bu kısımda da böyle atıştırmalık bir şeyler falan var. Her an düşüp bayılmayayım diye. Sırada müzik. Bunu herhalde benden başka burada içen yok. <laughs> Yarım ölçek. Yetiyor. Hala etkisini görüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben sana söylüyorum, onları kapatmam lazım. Bugün herkes oraya geçiyor.
Nasıl abi var ya.
Ama resim çektim.
Ritim tutuyorum kamerayla.
Niye bunu yapıyorsun?
Evet, burnumdan çıktı.
Burnuna mı kaçtı?
Bu benim e, arkadaşımın çocuğu.
Burnumdan çıktı.
<laughs> Afiyet olsun.
Değil mi? Hemen söyleyebilirsin.
I need you back. Only, only, all, all, only, all, all, I need you back. All, only, all, all, only. We, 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 we gotta ride away, but you're running away. You just gon' throw it away. Where's the roadway, baby? Just come home to me. All night, all night. We gotta ride away, but you're running away. You just gon' throw it away. Where's the roadway, baby? Just come home to me.
Direkt oyna. At. Hadi. Bas. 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 Evet. Hadi. Bas. Hop hop hop. Hadi. Atarken gücünü bitir. Atarken gücünü bitir. Yanlış attın. Dediğim gibi çok
Baby, I need you. We gotta ride away, but you're running away. You just gon' throw it away. Where's the roadway, baby? Just come home to me. All night, all night. We gotta ride away, but you're running away. You just gon' throw it away. Where's the roadway, baby? Just come home to me. All night, all night. I need you back. You give me peace of mind with you, I never lack. I want you back. You hold it down just like the piece that's on your back. We argue, we f up, we argue, that's love. Them petty games that you play put you through the same thing. Them petty games that you play put you through the same thing. But you're running away, you just gon' throw it away. Where's the roadway, baby? Just come home to me. All night, all night. I need you back. Only, I, I, only, I, all, only, all, I need you back. Only, I, all, only.
Seninkinden yok. Mavi olandan yok yavrum.
Öyle mi?
Evet. Karabuğday patlakları var.
O ne kadardı ki?
Ve deniz tuzlu değil mi o?
Şundan alalım. Tamam, bir şey olmaz ondan, ne olacak? Aldın mı Efe'cim?
Bir tane mi?
Yok, al bir iki tane üç tane.
İki tane mi? Üç tane.
Efe'ye de al.
Üf.
Cidden canı çekiyor mu onlar?
Evet.
Arkadaşlar bu protein barların hali nedir? Yani ben biliyorsunuz ki bunun videosunu falan da çektik. Çok uzun zamandır almıyorum.
otuz liraya granit alıyorduk. Şimdi granit yüz lira olmuştu.
Yani a, satmıyorlar Decathlon'da falan. Ben artık almıyorum yani. Böyle bir alışveriş yaparken aa bir tane de protein bar alayım falan diyordum. Olmuş otuz lira. Bir şeyler eksikti. Ben sana yazmıştım ama şu an burada hiçbir şey aklıma gelmiyor.
<laughs> Bakarız. Bakın arkadaşlar, şuradaki bütün fıstık ezmelerini denedim. Şekersiz olanlardan bahsediyorum şu an. Ee, Protein Ocean'ınki gerçekten bunların hepsine on basar. Kıvam olarak, tat olarak. Ee, Emre'nin koduyla hiç uğraşmayın, evinize gelsin. Diyetteyken hep şuraya onu her dakika bakıp hiçbir şey almıyordum. <laughs>
<laughs> Şimdi de onu mu yaşıyorsun?
Şu an daha gelmedi o kadar kafası.
Kinoa cipsi. Yeni bir markalar çıkmış.
Denemek istiyorsan oha yüz lira mı almıyoruz değil mi aşkım? Oğlum şu BİM'deki protein tozu değil mi lan? Fellas.
Hayır.
Oğlum BİM'e gelmişti şu Fellas.
Hayır, o farklı. Ha, gelmiş olabilir. Onu bilmiyorum.
yüz elli gramı yüz dokuz lira. Kazık bayağı.
Evet. Aa bak bunlar güzel.
Evet, yine bazı detoks çaylarına
Aa, ananaslı şeker ilavesiz iki tane alacağım. Kırmızı meyveli mi misket limonlu mu diye sana soruyorum.
istediğini al. Şimdi sen bunların hepsini alacak, hiçbirini beğenmeyecek arkadaşlar.
Hangisi? Limonlu mu kırmızı meyveli?
Kırmızı meyveli al. Limonlu da al, hepsini dene.
Ha?
Dene hepsini.
Yok. İkisini istiyorum. Misket limonlu istemedim. Şuraya bir yere de e, içecek dosyasını bırakıyorum. Oradan izlersiniz.
Ha, aynen. Kartlar ekle.
Böyle şeyler yoktu o zamanlar. Bundan istiyorum.
Ne? Ne bundan mı? Oo, harbiden Akar da yüz kırk liraymış.
Bir şey diyeceğim. Ayşegül sürekli şunlardan paylaşıyor.
Ayşegül mü?
<laughs> Aynen, canım çekiyor onlardan.
Unicorn, popcorn. Şu yulaftan alsana.
Hangisi?
Nerede geçen aldığım yulaf?
Emre, o da yok.
O yulaf bu arada en iyi yulaf biliyor musun bence?
Ay şaka.
Çok güzeldi ya.
Geçen yaptığım alışverişte aldığım hiçbir şey yok şu an.
Yulaf lazım.
Normal yulaf alalım o zaman.
Almamız lazım. Nerede normal yulaf da mı yok?
Normal yulaf da yok Emre.
Şu yumuşak kıvam var.
Yumuşaklığı var ama çok pahalıya geliyor. Aa.
E şimdilik alalım. Lazım ya. En azından bir tane alalım. Al.
Var birazcık evde ya. Ama çok enteresan, çok şaşırtıcı.
Hacım sana ahtapot alayım mı?
Hayır. Hayır ya. Her, her şuradan geçişimizde bunu söylüyor.
En sevdiğim reon. Bak yüz seksen dört kalori yazmışlar. Büyük ihtimal on gramı falan. <laughs>
Hiç bundanım olmadı. <laughs>
Ne kadar?
Abi bir şey diyeceğim. Bu ekmeğin üstünde niye kadınla adam var Allah aşkına?
Al istiyorsan canını istiyorsan.
Baksana aşk yaşıyorlar ekmeğin üstünde. Çarpılacaklar onun nimetin üstünde.
Tövbe estağfurullah.
Ne bu? Şey protein ekmek. Siyah çavdarlı tam tahıl ekmeği.
Alabilirsin istiyorsan.
Sence o mu o mu o mu o mu?
Deneyeceksen al. Chia.
Chia mı? Bu hangisi?
Protein ekmeği al, protein ekmeği.
Bu.
Aha, al.
Siyah. Bakalım mı ne kadar protein?
Al onu. Efendim.
Çekmesi yasak yalnız.
Öyle mi?
Aa, tamam. Eve geldim. Emre daha gelmedi. Annemin yaptığı yemekler saatimiz kaçı gösteriyor? Tam tam dedim ki dokuzda ben yemeğe oturmuş olurum dedim ve kamerayı açtım. Ee, burada bakla var ve üstü sarımsaklı yoğurtlu, böyle dereotlu. Bayılırım. Annemin bana sevdirdiği şeylerden, böyle pırasadır, enginardır, ondan sonra kerevizdir. Annem sayesinde sevdik bunları. Ee, bayıldığım, en sevdiğim yemeklerden bir tanesi mercimek. Ben hasta olduğumda annem vermişti. Bunları yiyemedim. Şimdi bitirmeye çalışıyorum ziyan olmasın diye. Geldim hemen bir makarna yaptım. Canım makarna istedi. Çünkü makarna mercimek kombinasyonu on numara. Ama sarımsaklı yoğurtlu makarna da çok severim. Ee, bunda da sarımsaklı yoğurt seviyorum. Bilmiyorum, böyle bir karıştırdım. O yüzden böyle böldüm. <laughs> Burada da şekersiz limonatam var. İşte makrodan bir şeyler falan aldık. Evin hali dandini destan yani. Ama bir yandan da çayı koydum. Gerçekten çay keyfi yapmak istiyorum. Şöyle. İzninizle ben akşam yemeğimi yiyeyim çünkü çok geçe kaldım. Bir şeyler atıştırdım ama e, akşam yemeğini evdeki yemekleri bitirmekten yana kullandım. Emre dedi bir yemek ısmarlayayım falan. E, bu şekilde daha iyi olacağını düşündüm. Şimdi bana afiyet olsun. Görüşürüz. Hemen size tadım yapacağım. <laughs>
Nasıl tadı?